Selamlar arkadaşlar.
Да ты охренел, бомжара Тамара.
Bugün ölüm maçının 8. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada oyuna girer girmez bir kişi konuşmaya başladı. Onu duruma göre oyun içi susturabiliriz. Bu arada arkadaşlar artık böyle değişik tür FPS oyunlarının da videosunu kanalda bulabilirsiniz. Hemen ön yargı yapmayın abi, şu oyuna mı başladın, bu oyuna mı başladın vesaire tür yorumlar yapmayın. Çünkü biz CSGO oynamaya devam ediyoruz. Her ne kadar şu ara biraz oyundan sıkılmış olsam da hemen kötü yorumlar olarak düşünmeyin veya yazmayın. Dediğim gibi CSGO'ya devam ediyoruz. CSGO'yu bırakmadık. Demek istediğim, yani bu videodan sonra kanalda farklı bir tür oyunun da videosunu bulabilirsiniz. Onun için hemen aceleci davranmayın. Tepki göstermeyin. Şu zıplama olayını düzeltmişler herhalde. Eskiden bug'a giriyordu ama şu an sorunu çözmüşler gibi. Şöyle hemen
Ой, ты баклажан, бля, кабан, бля.
şunu bir engelleyelim abi. Bu arada adam göremiyoruz. Çok ilginç. Bu bir nevi sohbet videosu olarak da düşünebilirsiniz. Ölüm maçı yerine de belki saymayabilirim bu videoyu. Şöyle hemen şey yapalım. Abi yapma ya. Şöyle hemen halledelim. Abi yapma, 91 ne ya? Şu AWP'nin sesi ilk başta benim kulağıma biraz kötü gelse de aslında güzel bir yenilik olmuş. Yapma. Abi adamlar her yerden çıkıyor ya. Bu arada 3 dakika kalmış. Biz biraz ortalarda girmişiz oyuna. O yüzden bu video biraz kısa olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, bundan sonra kanalda böyle ufak tefek first look, yani ilk bakış olarak tabir ettiğimiz videolarda görebilirsiniz. O yüzden ön yargı yapmayın. Çünkü CS'de artık ne içerik çekeceğimi düşündüğüm için farklı içeriklerin de gelmesini istiyorum. Ya abi yapma ya. Ha, bir oyunu çekiyorum diye ona devam edeceğim diye bir kaydı yok. Haberiniz olmuş olsun. İlginç bir cümle oldu, ben de biliyorum. Şöyle şunu sıkayım.
Abi oyun Battlefield'a dönüşmeye başlıyor abi ya. Her yerden adam çıkıyor. Burada bir tane adam var. Bu arada M4A4'te çok sprey yapmaya başladım abi. Normalde bu silah tek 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 daha iyi vuruluyor. Yani one tap olayı daha iyi oluyor. O yüzden yanlış spreylerle devam ediyoruz öyle. Ama spreyi de iyidir yani. Kötü bir sprey yok. CS'den daha basit. Yine biraz çıkmışız ya. Sonlara doğru girmemize rağmen sıralamada varız. Şimdi hemen şey yapalım. Abi adam vuruyor ya. Ona bıçak atacaktım da sonra vazgeçtim. Şöyle çıkalım. Bu arada yayınlarda H1Z1 oynayabilirim şu günlerde. Çünkü H1Z1 biraz değişti. Yani açıkçası ben çok beğendim yeni halini. O yüzden oynayabilirim. Bizi Twitch adresimizde de takip etmeyi unutmayın. Zaten videonun alt kısmında göreceksiniz. Ve description açıklama kısmında yani linkini bulabilirsiniz. Twitch adresimizin. Şöyle çıkalım.
Oh, that's brilliant shooting. Plenty to shot, son. You got him.
Abi onu da öldürseydi çok iyi olacaktı ya.
You're a champion, Sonny.
Paslanmamışız ama ya. Yine iyi vuruşlar yapabiliyoruz. Oo, adam iyi vurdu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlar CSGO'da yapmamı istediğiniz bir seri varsa, daha çok gelmesini istediğiniz, yorumlar kısmına belirtin. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.